Lazer epilasyon yaptırdıktan sonra cildiniz tehlikede olabilir. Bu ipuçlarını uygulamadan sakın geçmeyin arkadaşlar. Lazer epilasyon sonrası cildinizin özel bir bakıma ihtiyacı var. Yoksa ciddi sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Bunları yapmadan cildinizi tehlikeye atmayın. Güneşe maruz kalmak cildinize zarar verebilir. Epilasyon sonrası güneşle temas ederseniz leke ve yanık riskiniz artar. Güneş kremi kullanmayı unutmayın. Sıcak su ve sauna mı? Hayır. İlk 48 saat sıcak duş ve saunadan uzak durun. Nemlendirici olmadan olmaz arkadaşlar. Cildinizi kaybettiği nemle baş başa bırakmayın. Aloe vera gibi doğal nemlendiriciler kullanın. Tüylerinizi koparmayın. Lazer sonrası tüylerin kendi kendine dökülmesini bekleyin. Aksi takdirde süreci bozabilirsiniz. Kızarıklık ve şişlik mi var? Soğuk kompres uygulayarak cildinizi rahatlatın. Unutmayın, cildiniz sizin en değerli giysiniz. Ona doğru şekilde bakın ve en iyi sonuçları elde edin. Tüm bu adımları ve daha fazlasını öğrenmek içinse sayfamı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.